Ya neredesin Ozan?
Tamam geldik hadi.
Neredesin Ozan? Ver şunları ver.
Lan! Leyla, hayırdır kız öyle kaçar gibi nereye?
Leyla, geç bakalım sen böyle. Senin yerin ailenin yanı.
Ya rahat bıraksanıza beni.
Leyla, de şuraya gel bakalım. Gel.
Hop birader, sakin ol, sakin.
Bak, sakin ol diyor bana ya. Sakin ol diyor bana ya. Bana sakin oluyor Basri. Leyla, gel bakalım sen şuraya.
Hop yavaş.
Allah Allah. Yavaş ol dedi şimdi be ya. Yavaş ol dedi Basri. Lan sen kime artistik yapıyorsun lan? Ha?
Kemal, sok lan o silahı yerine. Rize meydanda silah mı çekilir lan kendiliksiz?
Rize.
Siz bu kızdan ne istiyorsunuz kardeşim? Kimseyi zorla evlendiremezsiniz.
Bak zaten gerginim. Kimsin lan sen?
Kimse kim?
Abi sen git düğüne yetiş, ben hallederim.
Olmaz öyle şey.
Olur olur, niye olmasın? Düğün beklemez Hakan hadi.
Ağır ol bakalım Tato. Merak etme sıra sana da gelecek. Şimdi sen resmi olarak da ölüsün ya. Kimse hesabını da sormayacak benden Tato.
Ben senin o tipine sıvayım inşallah.
Yazıklar olsun be senin gibi arkadaşa.
Ya beni tehdit ettiler diyorum. Niye anlamıyorsun? Sen beni niye bulaştırdın bu adamlara?
Ben hayatta evlenmem bu Basri ile.
Evleneceksin kız. Söz verdik be ya.
Ya bana mı sordunuz söz verirken?
Sormadık.
Kız evlenmem diyor işte. Basın gidin be.
Aa, şarkıcıya bak sen filmde sandı kendini. Kaçın lan bakalım sözlümle aramdan.
Ya ne sözlüsü ya? Ayrıca ya ben başkasını seviyorsam?
Ne?
Başkası mı?
Hı hı.
Tanıdık mı?
Hı hı.
Ben mi?
Evet.
Ben dedi.
Öş! Ne oluyor lan?
Arkadaşlar kızı duydunuz, başkasını seviyor. O başkası da ona boş değil belli ki.
Lan! Yoksa kız kardeşimin aklını çalan deyyus sen misin ha?
Daha yeni mi anladın tipsiz pislik seni?
Benim lan ne var? Ne olacaksa olsun. Vermiyorum lan Leyla'yı.
Vermiyor.
Okey o zaman.
Okey derken?
Okey, yani makul.
Yani makul derken bize uyar.
Vallahi mı?
Ha. Şimdi baktığında bir tarafta Türkiye'nin sevdiği ünlü popçu Ozan var.
Öbür tarafta bizim bakkalın oğlu Basri Bolu.
Yani mantık. Ozan diyor Basri Bey ya. Baksana seviyorlar birbirlerini.
Lan! Sen kimsin benim sözlümü elimden alıyorsun lan?
Yürü. Yürü, yürü, yürü.